E peki yani artık neden?
E, bunu yaptığınızın hukuksuz olduğunu farkındasınız değil mi?
Bariyeri açmayacağız. Biz yorum yok. Bariyeri açmayacağız.
Yorum yok.
Peki bariyeri açmama sebebiniz nedir? Yani elimde e, evraklarım, resmi izinlerim olmasına rağmen keyfi olarak bariyerleri açmamanızın sebebi nedir?
Anlamadım. Keyifli olarak değil. Bize, e, bana herhangi bir talimat gelmeden ben bariyer açamam.
Evet. Siz aradınız değil mi?
Peki, peki bir saniye tutar mısınız? Ben başka o zaman bir evrak sunayım size.
Yok, bana bir evrak sunmana gerek yok.
Yo, bir saniye. Müsaadenizle.
Yapı Kredi'ni oradan alabilirsiniz. Oradan alacağız.
Yok, onu yol yok diye verildi.
Pardon.
Onu biz yorum yaptık.
Yok, oradan alabiliriz. Orada müsaadeniz var.
Pardon, pardon. Oradan müsaadeyi şimdi İzmit
Yol yok orada.
Şimdi orası daha, bak şimdi.
Belediyesi olarak bakın, İzmit Belediyesi olarak siz
Orası daha,
Yol yok orada.
güzergah gösterme yetkisine sahip değilsiniz. Güzergah gösterme yetkisine sahip olan emniyet.
Muhtemelen.
Emniyetin bize vermiş olduğu güzergah İnönü Caddesi, Alemdar Caddesi, İstiklal Caddesi, Fethiye Caddesi. Sizin bizi Yapı Kredi'nin oraya yönlendirmeniz kanun dışı bir yola müracaat etmemizi öneriyorsunuz. Biz kanun dışı bir yere müracaat etmeyeceğiz. Orası Hürriyet Caddesi, Cumhuriyet Caddesi. Bizim izinlerimizde bu iki cadde kapsamıyor. Bizim izinlerimizi bu cadde kapsıyor. Şu anda
evet.
iki bin on dokuz yılı yirmi iki
Efendim abi.
Gelin biz sizi alalım içeri. Ama burada müsaadesi yok. Bize verilen talimat budur.
Yapı Kredi'nin orada şu anda fiziksel olarak öyle bir yol yok. Bu bir. İkincisi, emniyetin bize vermiş olduğu güzergahta Hürriyet Caddesi, Cumhuriyet Caddesi diye bir güzergah yok. Bize emniyetin verdiği güzergahın dışında bir yola sevk etmeye çalışıyorsunuz. Bu yasa dışı bir şey. Ben yasal yolumdan
Mela Osman Bey, biz buyurun geçin, ben size yardımcı olayım. Yapı Kredi'den alacağım sizi.
valla
Bize ver.
Araç girişi var mı orada?
Büyükşehir bariyeri var. Otomatik bariyer açtığı zaman giriyor. Oranın mesafesi daha kısa.
Otomatik otomatik bariyer yok efendim.
Büyükşehir'in otomatik bariyeri orada değil.
Serbest. Var. Serbest olduğu zaman orada var.
Hayır efendim, oradan geçiş yok efendim.
Oradan oradan geçebilmek için e, yolun ortasındaki beton oturma gruplarını bu araçla nasıl geçebilirim oradan?
Bu araç geçebilir oradan.
Efendim,
Mümkün değil.
Geçebilir.
efendim ben Osman Bey şunu söyler misiniz?
Mümkün değil.
Bize Büyükşehir'in yollanan yol o yol değil. Bize yollanan yol oradaki McDonald's'tan yukarıya direkt çıkış.
Evet, bize e, belediye başkan yardımcınız Emirşah Torun beyefendinin de bize söylediği yol McDonald's'tan yukarıya çıkılır şeklinde.
O tavsiye edilen yol o yol. Beyefendinin söylediği yol değil efendim. Evet, söylediği yol o değil. Öteki yolda zaten camlar var. Orası raylar var. Rayların üzerindeki camları kırarız geçersek. Olmaz öyle bir şey. Zarar veririz. Biz efendim burası bir yol.
Biz size oradan yardımcı olacağız. Buradan yardımcı olamıyoruz. Kusura bakmayın. Yapı Kredi'ni orada verilen talimata göre.
Burası bir yol.
Bak, Yapı Kredi'ni oradan size ta arabanızı alayım içeri.
Yapı Yapı Kredi'nin
Verdiğiniz talimat, size verilen talimat yasa dışı bir talimat.
Arabanızı alayım içeri. Ama buradan biz alamıyoruz.
Bizim elimizdeki izin belgemiz, emniyetin şimdi.
Tamam, emniyet izinleri.